Geçmiş olsun. Demek araba çarptı. Nasıl? E, şiddetli bir çarpma mıydı?
Evet evet, çok şiddetli bir çarpmaydı.
Hayır yani gerçekten öyle şiddetli bir çarpma olmadı.
Olur mu hayatım? Ben sana söylemek istemedim ama çarpmanın sesini bile duydum.
Hmm. Görünürde pek bir şey yok ama biz yine de içimiz rahat etsin diye bir M R çeksek iyi olacak.
Yok. Yani bence hiç gerek yok.
Bence var. Benim içimin rahat etmesini istiyorsan var hayatım. M R çektirelim.
Buyurun, M R odası şu tarafta.
Hala inanamıyorum Allah'ım. Keşke bütün bu olanlar kötü bir rüya olsa. Keşke uyansam ve bugün olanlar hiç yaşanmasa. Yazıklar olsun Selena. Yazıklar olsun. Bütün hayallerimi yıktın.